Ünlü oyuncu Nur Fettahoğlu, çocuğunun babası olan iş insanı Levent Veziroğlu ile ikinci kez boşandı. Çift, iki bin on beş yılında anlaşmalı olarak boşanmış ancak dava kesinleşmeden barışma kararı aldıkları için evlilikleri devam etmişti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Aşk-ı Memnu ve Muhteşem Yüzyıl gibi başarılı yapımlarla ünlenen Nur Fettahoğlu ve sekiz yıl önce evlendiği Levent Veziroğlu iki bin on beş yılında boşanmak için mahkemeye başvurmuş ancak resmi boşanma kesinleşmeden barışmışlardı. Evliliklerinde sorunları aşamayan çift, dün ikinci kez boşandı. Sözcü'de yer alan habere göre, bir çocukları olan çift, dün İstanbul Aile Mahkemesi'ne anlaşmalı boşanmak için yeniden geldi. Evlilik birliklerini yürütmenin imkansız olduğunu söyleyen çift, beş dakika süren davada anlaşmalı olarak boşandı. Çiftin kızlarının velayeti de anneye verildi. Kendisini bekleyen basın mensuplarına görüntü vermek istemeyen Nur Fettahoğlu, üzgün olduğunu ve açıklamayı daha sonra yapacağını belirtti. Oyuncu, hakimlerin kullandığı kapıdan çıkarak hızla uzaklaştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.